Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Esbab-ı Nüzul'e dair bölümünden Müddessir suresini okuyoruz. 849. hadis. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Müddessir suresinin onu sarp bir yokuşa sardıracağım mealinde geçen 17. ayet. Sarp yokuş kelimesini ateşten bir dağdır. Kafir ona 70 yılda çıkar. Çıktıktan sonra tekrar 70 yılda cehenneme geri iner. Böylece cehennemde ebediyen azap çeker diye açıklamıştır. 850. hadis. Câbiranlatıyor. Yahudilerden bir kısmı Peygamber Aleyhisselam'ın bazı ashabına Peygamberiniz cehennem bekçilerinin sayısını biliyor mu diye sordular. Onlar şimdilik bilmiyoruz, kendisine soralım diye cevap verdiler. İşlerinin biri Peygamber Aleyhisselam'a gelerek ey Muhammed, bugün ashabına galebe çalındı dedi. Resulullah Aleyhisselam ne ile nasıl galebe çaldılar diye sordu. Yahudiler dedi onlara Peygamberiniz cehennem bekçilerinin sayısını biliyor mu diye sordu. Peki ne cevap verdiler? Şimdilik bilmiyoruz, Peygamberimize soralım dediler. Peygamber Aleyhisselam bir kavme bilmediği şey sorulursa onlar da bilmiyoruz Peygamberimize soralım deseler bu onlara galebe çalmak mı sayılır hiç? Fakat Yahudiler peygamberlerine olmayacak şey sormuşlar. Bize açıktan açığa Allah'ı göster demişlerdi. O Allah düşmanları bana getirin, ben de onlara cennetin beyaz toprağından sorayım dedi. Yahudiler geldiler ve ey Ebe'l-Kasım, cehennemin bekçileri kaç tane dediler. Peygamber Aleyhisselam parmaklarıyla 1 10 1 9 göstererek 19 dedi. Evet dediler. Resulullah Aleyhisselam onlara peki ya cennetin toprağı nasıldır diye sordu. Bir ara sustular. Sonra ey Ebu'l-Kasım, bize sen söyle dediler. Resulullah Aleyhisselam beyaz undan yapılmış ekmektir buyurdu. Bu hadis Tirmizi'nin tahricde yalnız kaldığı rivayetlerdendir. Hadis hakkında şu değerlendirme yapmıştır. Bu hadis gariptir. Bunu sadece bu senetle Mücahit rivayet etmiştir demiş. Mücalit. Mücahit zayıf bir ravidir. Hayatının sonunda hafızası bozulmuştur. Ancak hadisin bazı kısımlarına Suyuti'nin Eddurul Mensur'dan, İbni Ebu Hatim, İbni Merduye ve Beyhaki'den ki Bezzar menşelidir, naklen kaydettiği bir rivayet şahit eder. Bir grup Yahudi Peygamber Aleyhisselam'ın ashabından birine cehennem bekçileri hususunda sormuştu. Sahabi Allah ve Resulü bilir cevabını verdi. Sonra gelip durumu Peygamber Aleyhisselam'a arz etti. Bunun üzerine cehennem üzerinde 19 melek vardır. Müddessir Suresi 30. ayeti nazil oldu.
851. hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh Müddessir Suresinin 56. ayetinde geçen o kendisinden korkulmaya daha layık, bağışlamaya daha eğilidir ifadesini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle tefsir ettiğini belirtir. Cenab-ı Hak burada buyuruyor ki ben korkulmaya layığım. Kim benden korkarsa kendine bir başka ilah edinmesin. Onu affetmeye de ben ehilim. Bir başkası affedemez. Velhamdülillah.